Çalı Krallığı'na hoş geldin, ben Erhan. Bu videoda bir sapanın ölçülerinin isabete ne kadar etkili olduğunu göreceğiz. İzlemeye devam et. Yaklaşık 3 ay önce 3 boyutlu yazıcıdan bir sapan yapıp o sapanla yaptığım atışları paylaşmıştım. O sapanı yapmamın bir amacı vardı. İlk sapan videosunda lamine ahşap sapan yaptığım ilk videoda bir yorum gelmişti ve çeşitli ölçüler hesap edilerek bir sapan yapılırsa bu sapanla daha isabetli atışlar yapabileceğim söyleniyordu kısaca. Ben de bunun üzerine yeni bir sapan yapmak için önce 3 boyutlu yazıcıdan hazır bir modelin çıktısını alıp bunu ikinci bir sapan videosu olarak denemiştim ve yaklaşık 3 ay önce paylaşmıştım sizinle. Ve o videoda kendi tasarımım olan 3 boyutlu yazıcıdan yapılmış ve ölçekli bir sapan yapma sözü vermiştim. Bugün sonunda, 3 ayın sonunda nihayetinde bunu gerçekleştirmeyi başardım. Bu 3 ay boyunca bu sapan işi bana bir ızdıraba dönüştü. Neden dersen, çünkü 5 farklı modelde 3 farklı boyutta sapan yaptım ve sürekli bunlarla denemeler yaptım. Bu denemeleri seninle paylaşma fırsatı bulamadım, evet, ama nihai itibariyle iyi bir sapan arıyordum ki 6. modelde bunu yapmayı başardım. Ve bugün seninle bu sapanın özelliklerini, atışını paylaşmak istiyorum. Öncelikle masa başında sana kısaca bu ölçü muhabbetinin ne olduğunu ve ne işe yaradığını, mantığını anlatmama izin ver.
Size şu şekilde anlatmak istiyorum. Bu pul nişan aldığınız baskın gözünüz. Bu metal parçanın durduğu nokta mühimmatınız, bir diğer deyişle kaynak noktanız, yani elinizle mühimmatı tuttuğunuz kaynak noktası. Ve ölçü aslında şu: gözünüzle kaynak noktası arasındaki mesafenin iki katı bir çatal ölçüsüne, çatal açıklığına sahip olursanız doğal olarak gözünüzle çatalın üst köşesinden nişan aldığınızda göreceğiniz nokta belli bir mesafede mühimmatla kesişecektir. Yani mühimmatın tam çatalın ortasında olmasını sağlayacaktır iki katı büyüklükte çatal yapmanız ve böylece mühimmatın dümdüz gideceğini düşünürsek gözünüzle bu baktığınız noktadan belli bir mesafede kesişecekler. İşin özü bu.
Fakat buradaki etkiyi anlatmak istiyorum ben size. Gördüğünüz yeşil bantlar geniş bir çatalı simgelesin. Sarı bantlar da daha dar bir çatalı simgeleyecek. Şimdi geniş bantla burada gözümüzün ve kaynak noktasının yeri değişmiyor hiç. Tam orta noktadan geniş çatalın köşesinden nişan alarak gittiğimizde gördüğünüz gibi kesiştiği mesafe burada 36 santime falan denk geliyor. Yaklaşık olarak 36-37 santim gibi bir noktaya denk geliyor. Şimdi çatalı küçülttüğümüzde doğal olarak gözümüzün yeri değişmiyor. Kaynak noktamız da doğal olarak değişmiyor. Ama çatalı küçülttüğümüzde bu sefer mühimmatın izlediği düz çizgiyle bizim baktığımız noktanın kesişimi çok daha kısa bir mesafeye geliyor. Tabii ki ben burada ölçekli bir şey yapmadım. Ama gördüğünüz gibi yakın mesafedeki bir hedefi vurmak için küçük çatal, uzak mesafedeki bir hedefi vurmak içinse büyük çatal daha faydalı görünüyor. Tabii ki nişan alırken küçük bir çatala sahipseniz de daha yukarıya bir noktaya bakarak hizadan alıp daha yukarı bir noktaya bakarak nişan alabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi bunun ortalaması bir noktayı bulup kendiniz için ideal olan, artık ona göre daha yakındaki hedefe daha aşağıdan bakarak, daha uzaktaki hedefe daha yukarıdan bakarak, bu tamamen antrenmanla çözülecek bir durum. Yani çatalın büyüklüğünü hedefin uzaklığına göre sürekli değiştiremeyeceğinize göre, özellikle avlanma gibi bir durumda ya da yanınızda 3-4 tane sapan taşıyamayacağınıza göre bir ortalama sapan boyutu seçip oradan nişan aldığınız noktayı değiştirmeniz lazım. İşin özü temelde bu.
Umarım bu ölçülü sapan mantığını kısaca anlatmayı başarmışımdır. Şimdi bugün elimde gördüğün sapanın şöyle yakından göstereyim. Tasarımı tamamen bana ait. Bu çizimi tamamen ben yaptım. Arka tarafta avuca tamamen rahat oturacak bir yapıya sahip. Ön tarafta hafif bir çıkıntı var ki avucun içini rahat bir şekilde doldursun ve desteklesin.
Bu gördüğün sapan bugün 8,5 santimetrelik bir çatal genişliğine sahip. Ben bu 3 ay boyunca 8 santim, 8,5 santim ve 9 santimlik farklı farklı sapanlar yaparak bunlarla denemeler yaptım. Sapan gördüğün gibi iki parça halinde yapıldı. Bunun en büyük amaçlarından biri öncelikle destek gerektirmemesi bu yapının. İkinci olarak da bu gördüğün lastikleri sapanın gövdesinin arasına sıkıştırarak bağlamaktan kurtuldum. Hem değiştirmesi daha kolay lastikleri, yanında bir tornavidan varsa, hem de daha güvenli bağlamaktan. Hedef olarak kullanmak üzere 3 boyutlu yazıcılarda kullanılan filamentlerden birinin kutusunu getirdim bugün yanıma ve ortada gördüğünüz E harfinin tam ortasına nişan almaya çalışıyorum her atışımda. Atışları görelim, ondan sonra üstüne konuşalım. Pekala, gördüğünüz gibi bütün atışları işaretledim. 5 metre, 10 metre, 3 tane ve 15 metrede yine 3 tane atış var. En başarılıların 5 metrede tam ortadan vurmayı başardım ama 2 tane de tam köşeye giden var. Burada biraz rüzgarın etkisinin de olduğunu düşünüyorum. Tabii ki %100 rüzgarla alakalı değil bu iş ama rüzgarın etkisinde olduğunu düşünüyorum burada. Çünkü hepsinde bir sağa kayma oldu. Onun dışında iki kez hedefe çok yakın atış yapabildiğim 10 metre ve 15 metre biraz daha dağınık diğerlerine nazaran baktığınızda. Bu durumda da 10 metrede en başarılı atışları yaptığımı söyleyebilirim bu 8,5 santimlik sapanla. Sapanın ölçüsü kadar atış yapılan mesafenin de büyük bir etkisi var hedefi tutturma üzerine. Ama görüyoruz ki aldığın ölçüye göre belli bir mesafeden daha isabetli atışlar yapabiliyorsun. Ama hedefe daha yakınsan daha küçük bir sapan çatalı, hedefe daha uzaksan daha büyük bir sapan çatalı kullanman gerekiyor. Videoyu kapatmadan önce bir önceki sapan videosundan sonra bir arkadaş bana ulaşıp abi yeni yapacağın sapanı satacak mısın diye sormuştu. Ve evet, bu videoyu yayınladığım tarihten itibaren Shopier mağazamda bu sapanı satışta bulabilirsin. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kal.